Testler de hiç eksiksiz, çok başarılı atış testleri de yaklaşık 10 gün oldu olmadı zannediyorum. Yeni yani bu.
Hı hı. Evet.
Tamamlandı ve büyük, tabii Endonezya'da büyük bir olumlu anlamda bir
Hava esti.
hava esti gerçekten. Yani hem kuvvet kullanıcı hem Milli Savunma Bakanlığı hem PT Pindad ortağımız tarafında adetleri gereği güzel törenler de yapıldı.
Evet.
Enteresan bizim açımızdan da çok tabii değişik kültürler ama çok güzel böyle şeyleri görmek, bilmek, tanımak. 2019 sonrasında ciddi bir 5 yıllık bütçeleri geliyor. O bütçede ciddi bir şey çıkacağını biliyoruz.
Hı hı.
Ne kadarlık bilmiyorum ama toplam ihtiyaç 200 ila 400 arası adet.
Hı hı. Hı hı.
Çok ciddi miktarlardan bahsediyoruz.
Kesinlikle.
Bu yıl içinde sadece 2018'den bir bütçe konabileceği bilgisi de geçen hafta içinde geldi.
Hı hı.
Küçük bir sipariş, işte 20 adet olur, 25 adet olur. Küçük bir sipariş bu yıl için bile alınabilir.
Hı hı.
Ama tabii asıl büyük beklentimiz 2019 ve sonrasında yüksek sayıda ihracat potansiyeli de içeren bir sözleşme imzalamak. Toplam vuruş gücü, maliyet, etkinlik hepsini bir yana ortaya koyup bir paket çıkardığımızda çok gerçekten maliyet etkin bir sonuçla karşılaşıyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi bir de onun üzerine son dönemde belki son 10 yıldır dünyadaki asimetrik, dünyadaki daha doğrusu sıcak çatışmalarda asimetrik savaş faktörünün ne kadar ağır olduğunu biliyoruz. Hani hangi iki ülke bir meydan savaşı yaptılar?
Evet.
Yani şimdi bunu da dikkate aldığınızda karşınızda görünmeyen bir düşman var.
Hı hı.
Yani zaten tankı yok. Sizin tank benzeri bir vuruş gücüne ihtiyacınız var.
Hı hı.
Ama tanka karşı korunacak bir tanka ihtiyacınız yok. Dolayısıyla tanka benzer bir tankın, hafif ve operasyonu ucuz bir tankın gerçekten çok iş yapacağı bir dönemdeyiz.
Hı hı. Evet.
Bunun farkına varan çok ülke var. Ve bu yüzden de çok ilgi çekmeye başladık.
Hı hı.
Çok ilgi çekmeye başladı. Hiç beklemediğimiz 3-4 ülkeyle, şimdi isimlerini vermeyeyim, bayağı bir böyle bir görüşmeler var.
Hı hı.
Nasıl olur, nasıl yaparız diye.